Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolga. Öküz gibi düşük bekleme süreli, ultili ve çok önemli aslında kritik ultiye sahip bir şampiyon Leona. Yanında da şöyle mangal sosisimi aldım. Şeyimi aldım, ne bu? Mangalımı aldım böyle. Koluma mangal takmışım. Ay adama adama neden Buğra boş boş konuşuyorsun. Niye adama yardım etmiyorsun?
Çok özür dilerim. Özür dilerim.
Boş boş konuşuyorsun.
Doğru diyorsun.
Neymiş? Mangalmış, sucuk sosismiş. Gelebilir.
Evet, haklısın.
Burada olabilir. Tamam. Ee, yanımda Buğra Swain oynuyor. Yine şaşırtmadı. Buğra merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Bomba gibiyim.
Bayağı bomba gibi geldi sesin, evet. Hı hı.
<laughs> Bir an milyona odaklandım da o yüzden oldu biraz.
Vur bakayım. Çok O P ya. Bir şey diyeceğim. Bu ikili bayağı O P bu arada. Ee, ben herhangi birine kitle kontrolü soktuğumda Swain o kişiyi çektiriyor ve Tayf kasıyor. Tayf kasıyor mu? Kasmıyor.
Evet. Kasıyor kasıyor.
Kasıyor mu?
Hı hı.
Tayf kasıyor beleş beleş. Ve benim E yeteneğimde, Q yeteneğimde... Aha aha girdim. Girmedim. Şimdi girdim. Buna girdim. Bir daha çektir. Ignite'ladım. Bura.
Yaklaşamıyorum. Vurmaya devam et.
Çektir. Lan adamı niye pasifle çektirtmedim başta?
Hadi!
Fuck. Sen o Kai'Sa'yı niye çektirmedin? Cooldown'un var onun.
Çektirdim. E, biraz var evet.
Ha.
Öyle olsa çok öpüyor olur lan.
Ya işte ne bileyim ben bilmiyordum ki. Kes onu. Manam yok ki. E'ye manam yok.
Hadi! <laughs>
<laughs> Ne lan, kafasına kuş mu fırlattın? Ne fırlattın <laughs> adamı? Yazık ya. Fiddlesticks'i görüyoruz. Bura.
Efendim?
Bundan sonra aklıma bir kural geldi.
Söyle.
Bundan sonra ee, beğeni dilenmelerini bir tane biz kill aldıktan sonra yapacağız. Kes adamı. <laughs> Karşı A D C'yi ve benim kill. Bence takas güzel. Oradan bana para geliyor mu? Şunu ka- kas bakayım bir. Kaç geldi lan sana? Ben göremedim.
yüz altmış gelmiyor sana.
İnanılmaz ya. Ee, şu an şu an yapacağımız şey maksimum cooldown reduction kasacağız.
Üzgünüm, benim onlar.
Bol bekleme süresi azalma. Ultisi daha şimdiden bakın. Daha ultiyi açmadım. yüzde on yediye sahibim. Şimdiden ne diyor? yetmiş dört saniye diyor. Ve daha bu level iki olacak. Level üç belki işte uzarsa oyun olacak. Acayip kolay. Çok sık ulti atabilen ve bayağı kritik bir ultisi aslında. Öküz gibi menzilli bir stun ultisi var. Dönüyor musun sen? Sen support'un koridora geldiğinde base atan o mal A D C'lerden misin?
Evet.
Bunu bana söyler misin?
Ya lazımdı base atmak.
Ne ben burada ne yapayım?
Atıverdim.
Ben burada çıplak kaldım senin yüzünden.
Mangal yap, sucuk ye azıcık.
Tamam. Ama oruç G G.
Gelecek sefer en azından bir çizik at.
Şu an daha saat bir yiyebilirsin.
Ne yapıyor benim uçar? Dans ediyor. Yelledi mi? Ne yaptı bu?
Eldivenlerini sıkıyor.
He.
Pişirecek ya şimdi. El yanmasın.
Senden daha zeki kuşlarım var.
Alacakaranlık yitip gidiyor.
<laughs> Senden daha zeki kuşlarım mı vardı?
<laughs> Duydun mu?
<laughs> Duydum. <laughs> Ayıp ya, ayıp.
<laughs> Artık sana hep böyle cevap vereceğim her espri yaptığında.
<laughs>
<laughs> Ay çok iyi.
Bak gel, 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 gel. Yalnız bırakma beni burada. Ölürsem suç senin. Ha. Uuu, buna gelecek o bence. Bak bak <laughs> şu an çok sinirli.
İsterse gelsin.
Lan. Kırdığım pembeyi niye? Tamam, ben iletişime geçmiyorum seninle burada. Seninle şurada minyon çalayım biraz. Ha. Şu an Hex, Hex Flash oyunu yapacağım. Vazgeçtim, yapmayacağım.
Öldü mü? Öldü.
Devam et. Çektir.
Devam.
Çektir. Lan. Bro.
Çektirme dört saniye C D'de. Ama geliyor şimdi.
Çektir. Çektirerek mi kestin lan adamı?
Çok kuvvetli ya. Evet.
Burada ne oluyor?
Çektirme vuruyor mu?
Gel gel gel.
Ay.
Galiba öldüm ya. Lee Sin var ya. Girmeyeydim keşke. Aha. Alırsanız oraya aslında hiç fena değil ha. Benim ikisinden de asist aldım. Ben mutluyum. Sorun yok. Bak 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 nasıl sinirleniyor.
Fiddle var ya. altı level'ın Fiddle. Haydi.
Hoppa.
Güzel hareket.
Yatın bakayım. Aa, çektir birini.
Oha!
Çuu!
Fiddle re, re, re atıyor.
Attı attı, öldük. Flashladım. Şey, stunladım.
Re, heal'ım var, heal'ım var, sorun yok.
At o zaman. Öldüm lan. Oo! Onu da al. Hadi lan. Çok can çekiyor Buğra. Alabilecek mi onu? Bence öldün. Mavisi var onun.
Aaaa! Lan oğlum!
<laughs> Dedim sana adamın mavisi var diye. Ezo musun?
<laughs> İnanılmaz ya. Bak hani bir ara W kaçtı ya, o kaçmasaydı alabilirdim.
Bir de şunu alayım. Şu an yüzde otuz sekiz bekleme süresinde azalmayayım. Daha ultimi açmadan elli beş saniyeye indirdim. Nasıl?
Bence mükemmel bir durum.
Çok güzel be. Çabuk gel. Ölüyorum.
Buradayım, gir istersen.
Girdim. Bum.
Hangisi seç? <laughs> Yazık ya.
<laughs> <laughs> Ben alayım bari. Ultim var. Dalabilirim istersen.
At.
Çık çık tamam. Bekleme süresi az ya, onu göstermek istiyorum şu an o yüzden.
Evet evet biliyorum. Sorun yok, sorun yok.
Ben de Merkür alacağım. Bu adam burada ölürken Lee Sin niye? Lee Sin şey mi ya? Titanic'teki böyle müzisyenler mi acaba? Ha?
<laughs> Gerçekten ya.
<laughs> Çarp kaçırdı bir de ya. Aha bak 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 gel. Neredesin?
Biraz uzağım. Biraz uzağım, girme sanki.
Niye bu kadar uzaksın lan?
Geliyorum ama hepsini keseceğiz, bekle.
Uuu, ulti attı deli. Akali de var, ben gittim sattım seni, haberin olsun. Ben sattım seni, haberin olsun. Bunu bil. Buraya girerlerse stun atarım ama içeride bak. Tamam tamam dur dur artık zorluyorsun diye tahmin ediyorum. Vur ona, vur bir de. Hah. Tamam. Adamlar ee, bu arada buradan hariç her yeri kazanıyorlar bura. Böyle bir problemimiz var.
Biz de biz alacağız oyunu ama.
Bence de bizim etkimiz yüksek olacak oyunda.
Aha sen öyle dedin ya, Swain dedi ki etrafım beceriksizler dolu.
Ne? <laughs> Takımdan bahsediyormuş değil mi?
Duyuyor, duyuyor bizi.
Aa, Fiora T P'de yukarıya. Buraya bir Fiddle gelse de bayılsak ya. Ultim de var.
Güneş daima doğar.
Ultim var ha bak, burada duruyorum ben böyle mal gibi. Kai'Sa'yı fokuslarım. Bunu. Çektir. La çit.
Yok ki süresi var iki saniye.
Aa o global mi bir de? Hero'dan Hero'ya değişmiyor mu?
Hayır, global. Bir kişiyi çekebiliyorum bir de.
Aa, ne kadar iğrenç bir skill'miş ya. Bunu bak flashlayacağım. Bak izle, Kai'Sa'yı flashlayacağım. Bunda.
Heal attım. Neyse.
Muah, güzel word ya. Sonra Nautilus keseceğiz.
Bunu mu yani?
Onun. Ay.
Ah!
<gasps> Aha tuttum tuttum. Ay.
Biraz e, abarttık sanki. E, çok az.
Dur oyala oyala oyala. Lee Sin ejder alıyor şu an.
Çiçek var şurada. Ay çiçeği kırmış şerefsiz.
Oyala oyala.
Tamam oyalıyorum. <laughs>
<laughs>
Lan kesemiyor bu beni. <laughs> Hadi Lee Sin, hadi Lee Sin. Hah güzel.
Aha aldı bari.
Hop selamun aleyküm.
Ay göremiyorum.
Ay fuck. Ya bloğunu.
Ya. Biri şu Lee Sin'i takımdan alsın ya. Dur seni kurtaracağım.
Sarı ayakkabısı var mı? Yok.
Seni kurtaracağım.
Oha! Ya. Fiddle ultileyeceğim ya. Ultiledim.
Akali.
Ya. İnanılmaz ya. İyi bari, iyi bari, iyi. Lee Sin ultisi varmış. Beklediği senaryoya bak ulti için. Oy, fırtına öncesi sessizlik bu ya. <gasps> Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Az bir bekle manyak. Aha adamlar çarp kaçırdı. Mal. Kes bunu, kes bunu. Fight'ın içinde yaptığı <laughs> hareket. Gördün mü? Gördün mü Buğra? Fight'ın içinde skill yükseltiyor. Son nevale mi? O nasıl laf lan öyle?
W geliyor.
Burada burada bak. Aha. Oyna lan onu. Hadi lan.
Oo.
Acayip bir şeyler döndü ha. Gördün mü orada?
<laughs> Evet evet.
İkisi de hoplayıp zıplayıp kaçıp duruyor. İnhibitör alıp çıkarız herhalde. Tahminim o yönde. Ya, aha ultim geldi lan. Bura bir daha geldi ultim. Ne diyorsun?
Buradayım. Ah!
Aha vurdum ha. Puh!
Heal var. Aa, hayır.
on on heal.
Kaç saniye re?
Ee, kırk dört saniyeye kadar indi. Şimdi yüzde kırk beş yapacağım cooldown reduction'ımı. Maksimumunu göreceğiz. Diyorum ya o Lee Sin'le Yasuo Primate'ler. Biz, biz şey yaptık ya, bunun hatasını söyledik ya adama. Çok sinirli bu yüzden.
Hı.
Ee, kırk bir saniyeye kadar iniyor. kırk deriz biz ona ya. kırk saniye ulti iniyor. Yani fena değil ya. Bence hiç daha bu bir de ikinci seviyede. Üçüncü seviyesini görmeyeceğiz muhtemelen. on altı level olmadan bitecek oyun.
Aynı Urgot'taki gibi düşünülebilir bu arada. Hani iki dakikada üç ulti kafası. Tam o, e, o, o matematiğe geliyor. Gelsene, gelsene. Oynayalım ya burayı.
Ya ben kendimi sen zannettim. Skill atıyorum senin pozisyonundaymışım gibi hareket ederek.
Ölmeyeyim ya. Ya, ya, ya. Çok kalbim kırıldı. Yavaş lan deli, ne yapıyorsun?
Hayır.
Uy, fena denemeler değildi aslında ama Lee Sin, Lee Sin üç ve beş attığı için Lee Sin biz yokken savaştı yine. Lan ben ne dedim lan? Bu adamlar premate'tir demedim mi lan? Bu adamlar premate'miş işte. Ve Lee Sin hayatsız bir Lee Sin player.
Doğru dedim.
Buna rağmen yaptığı plays'ler çok leş. Bak bu iki premade şu an baron başladı, haberin olsun. Aynen.
Oha.
Kes bunu. Çok güzel.
Güzel.
Kim öldü?
<laughs> Bil bakalım neyi verdik.
Baron mu verdik? Gerçekten mi? İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Geliyorum Buğra. Ay. İkisini atmamış.
Ya.
bir ve bir miyim? Deneyeceğim bunu.
<laughs> İyi hadi. En büyük support bizim support.
Adamların adamların elindeki tek baron bu.
Hadi.
O yüzden denemek istiyorum.
Bir şey diyeyim mi, alacaksın. Hadi. Ultin gelecek.
Geldi bile. Ama
Hadi vur.
Fiora gel gelecek ya.
Red'in de var.
Ya.
Destansı versus.
Oh, kestim.
Hadi.
Son baronlarını aldım.
<laughs>
Sonuna kadar Word. Son baronlarını aldım. Oh! üç bin tutulma ne lan? Bu ne demek acaba? W ile bir şey herhalde bu değil mi? W ile engellenen hasar. <laughs> Sen Lee Sin'e sövüyorsun değil mi şu anda? <laughs> Ne?
Ya diyor ki <laughs> Amık Baran'la niye kimse gelmiyor diyor. Karşıdaki herkes yaşıyor. Mal mısın?
Tutuyoruz adamları ayrıca. Gelmememizin bir sebebi var. Rahat alsınlar diye.
Sinirlendim. <laughs>
Çalamadı.
Bizimkiler satıyor bu arada, oyunu kaybedeceğiz ha.
Evet ya, cidden kaybedecek miyiz bunu?
Sakın şey yapmayalım. İkimiz de ölürsek. Gerçi lan bir tane kule vermişiz. Gel topa T P geldi. Mid mi tutsak top mu ya? Ne diyorsun?
Top top. Mid'de daha verecek kulelerimiz bol var. Çok iyi.
Tamam güzel. Ay ay.
Yardım etmeliyiz.
Öldü. Öldü öldü.
Oho.
İki pire çok uyumlu oynuyorlar. İkisi de altı dokuz. <sighs> Ee, biraz daha büyü direnci.
Ne yapıyor lan bu?
Yok yok dur beş ve dört ya. Vallahi fiddle tutmaya çalıştım da.
Çok iyi, Qiyana bozdu ultisini şu çocuğun.
Da kaybedeceğiz ki her türlü. Yok ya.
Oho.
Çok saçma bir savaş. Gereksiz aynen. Yine kaybettik. Bu bayağıdır böyle oyunlar çok kaybediyoruz ya. Bu iki piramit sağ olsun bizde oynamama kararı aldıklarından dolayı.
Bak bot diff yazıyor, beni çıldırtıyor bu adam.
Lee Sin mi yazıyor?
Evet.
Lee Sin'in fikirlerine herhangi bir en küçük saygım olmadığı için sorun yok ya. Tuta, tutabilirler mi ya?
Bir saniye Qiyana tutar mısınız?
Sanmıyorum hiç.
Bitti.
<clears throat> Aynen bitti. Maalesef bitti. Unlucky game.
Ama süperdi ya.
Bizlik sıkıntı yok ya. Unlucky takım baya baya unlucky takım denk geldi bugün. Lee Sin kaçmış. Hemen kaçmasaydı keşke.
<laughs> Sen Lee ile yarışmışsın hasar grafiğinde.
Bak. Gördüm mü yazdıklarını şimdi. Gerçekten ya Lee Sin bu kadar bu kadar ezogen, bir de full A D'ye bu ilk de bu kadar ezogen. Çok kötü işte ya. Kötü ezik yani, anladın mı? Ee, şunu da yine aynı şekilde. Qiyana sövüyor muydu?
Yok. Hatırlamıyorum.
Tamam, şunları engelleyelim. Okey, haydi bakalım. It's time.